Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> YouTube Life Simulator oynuyoruz. Evet. Bu oyunu ben çok seviyorum. Oynadım ben. Bayağı oynadım. Ama aylardır, aylardır oynamıyorum. Ben de ne de her gün bir video atmaya çalışıyorum yani iki üç video üç video çok da yani birkaç tane video atmaya çalışıyorum. O yüzden bu videolardan da aradım aradım oyun bulamıyorum. Ben de Roblox'taki YouTube Life Simulator'a gireyim dedim. Evet, ben bu oyunu çok oynadım. Çok da seviyorum yani. altı milyon abonem var. bir nokta dört milyon paramız var. üç yüz on altıda da diamond'ım var. Şimdi bu amacın bu oyunun amacını anlatayım isterseniz. İlk başta eviniz burada. Böyle neydi? Olduğu yerde şey yazıyor. Ya bir şey yazmıyor da. Ben ne olayım? Ha, ev işareti var işte. Ama homeless yerine gitmeyin. Buradan ev satın falan alıyorsunuz. Oraya gitmeyin. Oradan evinize girmiyor. Buradan. Buraya giriyorsunuz. Burası benim evim. Tabii bu koltukları, bu şeyleri falan parayla aldım. Mesela şurada açlığım düştü ya. Gidiyorsun. Şuradan rastgele ne diyeyim işte. Bunlar tabii çok ucuz. Alıyorsun bunu, yiyorsun. Anlıyorum. Böyle açlığın yüzde yüz oluyor. Enerji mi düşüyor? Geliyorsun burada yatıyorsun E'ye tıklayarak. Oh ne güzel enerji alıyor. Ee, eğlence yeteneğim mi düştü? Gel. Canım sıkılıyor. Gel buraya gel. Burada oynuyorum, bir şeyler yapıyorum işte. Burası da benim video bölgem. Ben burada video çekiyorum derken trendlerde. Trendlerde. Dur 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 dur. Evet, buradan da video böyle çekiyorsun. Bu şeyleri tıklamayı unutmayın bu arada. Harflere basarak da tıklayabilirsiniz. Ne de clean'inizle de. Şimdi keseceğiz. Neydi? Böyle montajını yapacağız. doksan beş nokta bir. doksan altı nokta bir. Oo, bu çok kötü. En sonuncu en sonuncu ki kötü oldu biraz. İşte böyle video yapıyorsunuz. Burada uploading diyor. Burada yüklüyor şu an. Ve benim neyim var? Ne?
Ne lan bu? <laughs> Oha, ne oluyor? Bir videoda bir nokta bir milyon abone geldi. Ve on iki nokta beş milyon izlendik. <laughs> Çok çok şey gibiymiş, normal gibiymiş gibi. <laughs> İnşallah ben bu plaketleri gerçekte de kazanacağım. Ama tabii benim gerçek hayatta da videolar yüklemem lazım size eğlendirmem lazım. Mesela böyle bir ekranı çıkarsa size kötü yorum yapanları sileceksiniz aboneliklerinizden. Yani onları sileceksiniz. Mesela best vid-, best video diyor. Yo yani senin video çok iyi diyor ya, seni çok iyi diyor. Bu diyor ki this is video, bunu bilmiyorum. Bu fan ist videolar, bunu da anlamadım. <laughs> Ya işte kırmızı olanları siz silin. <laughs> Ben uzatmayayım. Şöyle siliyorsunuz. İşte böyle. Ve House Simulator neden böyle? Full şey. Ya ne oluyor? Kameraya bir şey oldu az önce. Ah. Ah ne lan? Ah. Hayır, ne yaptım ben? Ben ne yapıyorum lan? Çok kötü kestim. Çok kötü kestim. Of, çok kötü oldu bu. Ay. Adamın üstüne ne düştü? Bir şeyler oldu ama hakkımızdayız. Neyse, hep evde dolanmayalım. Biraz çıkalım. Başka yerlere gidelim. Şimdi gidip bilgisayar da alabiliyoruz. Gidelim alalım. Bilgisayar alabiliyoruz. Kasa, bilgisayar kasası alabiliyoruz. Her şeyi alabiliyoruz. Burada bir stüdyo var. Bu arada bayağı izlendi. Oha. Ben o kadar boktan bir video çekmeme rağmen bir milyon ve on üç nokta yedi milyon şey olması. Para iki nokta altı milyon olmuş. Bu arada buraya geçilmiyor. on milyar abone istiyor. Belki bunu olan da vardır aramızdan, izleyenlerden belki vardır, bilmiyorum. Burada upgrade yerinden işte monitör alabiliyorsunuz, bilgisayar falan alabiliyorsunuz, bilgisayar kasası alabiliyorsunuz, mikrofon alabiliyorsunuz, mouse alabiliyorsunuz, her şeyi alabiliyorsunuz. Kamera alabiliyorsunuz. En son beş yüz yetmiş T M. Oo, beş yüz yetmiş trilyon. Benim işlerim buralarda. <laughs> Benimkiler burada. Şu altı yüz yirmi K'lıktan bir tane alalım. İlk önce Hazer P C alalım.
bir nokta sekiz çok, çokmuş lan. Tamam, bu sefer klavye almayalım, klavye almayalım. Bu ne? Mouse. on bir milyon. Kolay gelsin. Ben şundan alayım hafif. Hafif. Şundan alayım. beş yüz doksan bir K gel kaldı. Oğlum bir mi? Bu da çok da bu daha çok. on bir milyona mouse mu? Bir şey merak ediyorum. Ben böyle bir mouse görsem hayatımda derim ki e ben tamam, devam edebiliriz. Burada kamera alabiliyoruz. Oh. Aa. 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 Ha. Aa, alamıyorum. Mikrofon da almışım. Daha, daha alacak bir şey yok bence. Kasa da aldık az önce. altı yüz seksen sekiz K mı ne verdim? Belki hadi gidelim. Şimdi bizim neydi, eve döşememize gerek yok aldıklarımız. Zaten otomatik olarak yükleniyor eve bak. Bakın. Yeni yeni, yeni bilgisayar kasası. Let's go. Çok güzel gözükmüyor mu lan? Ben hiç böyle dikkatli bakmamıştım. Bak burada Wi-Fi'miz var. Şifresini söylüyorum. Oyunlar Kralı abone ol. <laughs> Aa, aa, aa. Aa, bu ne? Yeni oyunlar gel. Oo! Yeni oyunlar gelmiş. Oha! on milyon abonede şey yapıyoruz. Arkadaşlar normalde neydi? Ee, burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane oyun vardı sadece. Bir oyun daha gelmiş. Bu arada bu Cube Pet açmanız için neydi? bir milyon aboneye sahip olmanız lazım. Bu zaten ilk açılıyor. Bu elli K, bu yüz K, bu beş yüz K. Bu büyük bu bu el, bu elli K, bu yüz K, bu yüz elli K, bu beş, bu bir milyon. Evet doğru. Sonunda. on milyon abone yapmamız lazım. Cube Pet'i çıkacağım. Bu ne abi? Lewis Trump dedim bu sefer de. Aa, chat var. dört yüz dokuz, dört yüz otuz dokuz dolar attı bir tanesi. Şu şeye basmayın bu arada. O kırmızı var ya. üç yüz altmış altı dolar bağış geldi. İşte bu. Videomu sevdiler. Ha? Hmm. Ne oluyor? Oo, beş yüz kırk sekiz K kişi falan izliyor. Hemen hayır, şunları yapmayı unuttum.
Canlı yayın çok tuzaklımış. Bu canlı yayın mı abi? Harbi canlı yayın. Hayır, L'ye basma. G'ye bas, L'ye basma. J, A, S, J, L, J, D, G, A, L, D, F basma, S, J. Bir beğendi, bir beğendiler, bir beğenmediler. Şu kırmızılara basma, şu kırmızılara basma. Uuu, bayağı kişi beğendi bu arada. Troll, troll hadi troll, troll, troll. Hayır. Olmadı bu. Hocam ne güzel video çekiyoruz işte. Beğenin size bir şey. Ee, hep komik. Yes, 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 yes. Oğlum bu bitecek mi? Ha, bitirebiliyoruz. Stop'la lowest. Bu arada altı yüz k kişi izliyor. Happy comment. Yeter yeter yeter. Daha bitirdim ben. Bakalım Game Kuba Pet Cash Earn sekiz bin iki yüz kırk dört dolar geldi. Ama azmış ama. Neden bu kadar az? Ha, ha abone falan gelmiyor mu? Ha? Abone gelmesi bizim şiyak burada şiyak. Benim videomu kötülemeyin. Benim videomu. Sakin dostum. Normal video çekeceğim. Nice. Bir, iki, üç. Bak bu güzeldi. Yüzde yüz oldu.
Hadi. Bunu az kişi izliyormuş gibi geldi. <laughs> Uuu, az kişi, çok kişi izledi. Bu sefer, bu sefer çok kişi izledi bu arada ama az kişi abone oldu. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bak üstümüzden mor şeyler çıkıyor. O neden çıkıyor size göstereceğim. O yanlış oldu. O yine yanlış oldu. Oo. Güzel. Bak bu mor şey nere enerjimiz, sonra eğlencemiz ve neydi açlığımız neydi düştüğünden dolayı şey yapıyor. Neydi mor şeyler çıkıyor o yüzden. Ne? iki yüz yirmi kalmış sadece. Yok. Neyse bugünkü son abonemizi de aldık. Oyuna tam altı milyon aboneyle başladık. dokuz nokta üç milyon aboneyle bitirdik bu videoyu. Neyse hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Hoşça kalın. Şuradaki adam ne yapıyor? Neyse bay bay. Bana söylemeyi unutuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.